Maşita'yı hatırlayan değerli Müslümanlar. Maşita öyle bir hatundu ki İslam'da ayakları dağ gibi sebat eden mübarek bir hatundu. İslam iliklerine kadar işlemiş mübarek bir hatundu. Maşita yani saç tarayıcısı demektir. Firavun'un kızının saç tarayıcısı. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Kudüs'e İsra ve Miraç gecesinde Burak'ın üzerinde gidiyorlarken Cebrail Aleyhisselam ile birlikte Cebrail Aleyhisselam'a neyi sormuştu? Almış olduğu bu buram buram kokunun kaynağını sormuştu. Allah Resulü buram buram bir koku almıştı. Çok güzel kokan bir yerin üzerinden geçtiğini fark etti. Burası neresidir diye sordu. Cebrail, burası Maşita'nın kabridir demişti. Peki bu Maşita kimdi? Maşita, Firavun'un kızının saç tarayıcısıydı. Bir gün saçlarını tarıyorken tarağı elinden düşürüyor ve Bismillah deyip tekrar yerden alıyordu. Firavun'un kızı dedi ki, senin benim babamdan başka Rabbin mi var dedi. Maşita sağlam bir kalple, titremeyen bir sesle, cesur bir yürekle dedi ki, senin de benim de babanın da Rabbi Allah'tır. Derhal koşturup babasını yetiştirdi. Firavun Maşita'yı tehdit etti. Maşita ödün vermedi. Maşita sözünden dönmedi. Ölümle tehdit edildi, dönmedi. Çocuklarını öldürmekle tehdit edildi, dönmedi. En sonunda Firavun yağlı kaynar bir su hazırlattı ve çocuklarını bir bir suya atıyordu. Dön yoksa bütün çocuklarını öldürürüm diyordu. Birinci çocuğu atıyor, eti kemiğinden sırılıyor. Bu olayı görüyor, yine de sebat ediyordu Maşita. İkinci çocuğu atıyor, aynı kese. Üçüncü çocuğu atıyor, eşini atıyor. En sonunda sıra kundaktaki bebeğine geliyor. Hüzünleniyor Maşita. Anadır sonuçta. Çocuk dile geliyor ve diyor ki, ey annem, ahiretin azabı dünyanın azabından daha çetindir. Sabırlı olasın. Sen hak yoldasın. Bunu da duyduktan sonra cesaretin üzerine cesaret biniyor ve Firavun'a diyor ki, ey Firavun, senden bir isteğim var. Nedir diyor. Beni ve kundaktaki bebeğimi de attıktan sonra kemiklerimizi toparlayıp bir yere gömesin. İstediğin olacaktır diyor. Sonra Maşita'yı kundaktaki bebeğiyle kaynağın içerisine attırıyor ve o kemikleri toparlayıp bir yere gönderiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Kudüs'e giderken, üzerinden geçerken almış olduğu o koku Maşita'nın ve çocukların kabrinden gelen kokudur. İşte Maşita ayakları İslam'da dağ gibi sebat eden mübarek bir hatundu. Mümine salihe bir kadındı.